Biz Rabbimizin bize gösterdiği yoldan şaşmamamız lazımdır. Tabi bu da cehalet de olmaz. Men eradallahu bihi hayren fekkahehu fi'd-din. Allah bir insanı hayırlı kılmak istiyorsa, istemiş ise Allah Azze ve Celle onu dinde bilgi sahibi yapacaktır. Bilgisiz olmaz. Mutlaka bilgiye önem vermemiz lazımdır. Mutlaka ilme önem vermemiz lazımdır. İlim olmadan amel bir şeyde fayda vermez. İlim şarttır. Ve kullu men bi gayri ilmin ya'malu a'maluhu merdudetun la tuqbalu. İlimsiz olarak yapılan bir amel merduttur. Allah bir insanı hayırlı kılmak isterse evvela onu dininde bilgi sahibi yapar. Mutlaka bilgiye önem vereceğiz. Dinimizi öğreneceğiz. Her dergahta mutlaka ilmi hal okunmalıdır. Fıkhı iyice bileceğiz. Taatla, ibadetle alakalı olan şeyi biz bunu öğrenmek zorundayız. Yoksa biz yanlışlıkla kıldığımız namaz da namaz değildir. İbadet de ibadet değildir. Allah muhafaza, eziyetimiz, cefamız hepsi boşa gider. İkincisi diyor ki وَبَصَّرَهُ بِعُيُوبِ نَفْسِهِ. Eğer Allah bir insanın hayırlı kılmışsa evvela dininde bilgi sahibi yapar ama sadece bununla olmaz. Bir de sürekli o insan kendi nefsinin ayıplarını öğrenir. Allah ona gösteriyordu ki bak bu senin nefsin bu ayıpları vardır. Ne vardır? Buğz var, kin var, hased var, riya var, gösteriş var, yalan var, dedikodu var. Demek ki bunlar manevi hastalıklardır. Bunları da tedavi etmek gerekiyor.